Siz Allah'ı unutursanız Allah da sizi unutur. Hocam sen Allah'ın namazını, zekatını, haccını, infakını, tesettürünü, ahlakını unutursan Allah da seni unutur. İş iştir, ibadet ibadettir dersen, din işi ayrı, dünya işi ayrı dersen, Allah'ı bu işe karıştırma dersen haşa, Allah da seni unutur. Nasıl hocam? Haşa Allah unutur mu? وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. Senin Rabbin unutucu değildir. Peki Allah'ın unutması nedir? Allah seni nasıl unutur? Seni kendi haline terk eder. Artık öyle bir hale gelirsin ki senin yanında cuma saatinde alışveriş yapmakla ikindi vaktinde alışveriş yapmanın arasında hiçbir fark olmaz. Paranı faize yatırmakla paranı ticarete yatırmanın arasında senin yanında artık bir fark kalmaz. Öyle bir hale gelirsin ki kızının açık mı, karının kapalı mı, karının açık ya da kapalı olması seni çok da ilgilendirmez. Ticaretini haramla helalle yaptığın artık senin umrunda olmaz. Allah seni öyle bir hale getirir ki çok yüksek makamlara gelirsin. Yüksek koltukların olur. Her yere gelirsin ama bir türlü secdeye gelemezsin. Buradan binlerce kilometre öteye gezmeye, eğlenmeye gidersin. Ama yanı başındaki camiye Allah senin adımlarını sokmaz. Allah sana namazı değil yogayı sevdirir. Allah sana orucu değil perhizi sevdirir. Allah sana Kabe'yi değil Paris'teki Eyfel Kulesi'ni sevdirir. Seni Allah terk eder. Kendi haline bırakır Allah seni. Unutmaya başlarsın kendini. Tevbeyi unutursun. Ölümü unutursun. Hesabı unutursun. Mizanı unutursun. Kul hakkı, kamu hakkı senin hak yanında çok sıradan bir şey olur. Bakın bu